Sultan dördüncü Murat Han, bozulan devlet nizamını yeniden tesis etmek, orduda asayişi ve disiplini sağlamak için çok caydırıcı cezalar uyguladı. Bu konuda çok katı davrandığı rivayet ediliyor. Gösterdiği sertlik ve şiddet sebebiyle halk arasında dördüncü Murat Han hakkında çok fazla dedikodu çıktı. Yani olmayan şeyler varmış gibi anlatılmaya başlandı. Devletin nizamını sağlamak için, Müslümanlar arasındaki fitneyi bitirmek için darbeci komutanlara çok sert bir muamele yapıyordu. Yakaladığını idam ediyordu. Uyguladığı bu sertlik sebebiyle onun hakkında bir takım iftiralar dahi türedi. Bu söylentiler tarihi kaynaklara da yansıdı. Yani dördüncü Murat Han hakkında isnat edilen suçların e, bir delilini görmüyoruz. Yani normal şartlar altında şer'an, yani şeriat ölçülerine göre bir insan hakkında suçlama yapılabilmesi için yeterli düzeyde delil bulunması lazım. Aksi takdirde iftira atılmış olunur. Lakin burada e, bir delil göremiyoruz. Sadece birkaç rivayet söz konusu. Bu birkaç rivayete bakılarak ise herhangi bir suçlama yapılamaz. Yapılırsa iftira atılmış olunur. Sultan Murat Han e, Konya'ya ulaştığı zaman Manisa Sancak Bey'i iki bin zırhlı askerle padişahın otağına geldi. İslam ordugahına giriş yaptıkları zaman paşalar ve sultan e, o iki bin askeri uzaktan seyretti. Bu geçiş esnasında Manisa Sancak Bey'i ile padişah yüz yüze geldiği zaman dördüncü Murat Han Manisa Sancak Bey'ini azarladı. Çünkü daha önceleri bazı darbeci komutanların öldürülmesi için dördüncü Murat Han Manisa Sancak Bey'ine emirname göndermişti. Lakin e, Sancak Bey'i bu emirleri icra etme konusunda birazcık gevşek davranmıştı. Yani bu şekilde rivayet ediliyor. Sancak Bey'i olan Hasan Paşa bu zalim kumandanları öldürme konusunda ihmal göstermesi sebebiyle e, idam cezası aldı. Dördüncü Murat Han'ın şöyle söylediği rivayet edilir. Bir iki düşmanı öldüremedin. Şimdi gelmiş bana e, böyle bir merasim düzenliyorsun. E, kısacası dördüncü Murat Han Manisa Sancak Bey'ini, yani Hasan Paşa'yı vazifesini ihmal etmesi sebebiyle idam etti.
Naima tarihinde bu şekilde rivayet edilir. Sultan Murat Han e, Revan'a doğru ilerlerken yol güzergahındaki paşaları, kadıları ve başka başka vazife yapan kişileri denetliyordu. E, halktan gelen şikayetler üzerine vazife yapan bazı yüksek rütbeli kişileri idam ettirdi. Bunlar arasında Karaağaç Kadısı ve Hamit Bey'i Mustafa Bey dahi bulunuyordu. Lakin Mustafa Bey daha sonrasında affedildi. Sultan Murat Han vazifesini ihmal eden hiç kimseye acımıyordu. Diğerlerine gözdağı vermek üzere e, görevini, vazifesini ihmal eden, rüşvet veyahut da yolsuzluk yapan herkesi hemen idam ettiriyordu.